Bir arkadaşımız e, yani bir arkadaşımız bize demiş ki e, lütfen dokuz demiş. Biz de hemen yapalım. Evet, biz Paintix'e girdik. İşte bu. Evet, oldu. Şimdi edit'e basıyorum hemen. Ee, bizimki dokuz demiş. Evet, dokuz. Evet. Ee, iyi. Bildiğim gibi dokuz demiş. Bakalım sana ne çıkacak. Ve evet, sana ya Merve Yalçın çıktı. Merve Yalçın galiba, evet. Merve Yalçın. Sana Merve Yalçın çıktı. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir şey çıktı zaten sana. Tebrik ediyorum. Merve Yalçın diye bakmam gerek. Merve Yalçın'ın da çok. Evet, Merve Yalçın'mış. Aa, Merve Yalçın değil. Yanlış yazmışım ama neyse. Biliyorsan adını. Güzel. Görüşürüz.